FIFA 21'in çıkış tarihi açıklandı. FIFA 21 9 Ekim'de çıkışını yapacak. PlayStation 4, PC, Xbox ve PlayStation 5 yeni konsollara da çıkacak bu. FIFA 21'in trailerı yayınlandı ve oyun yine tamamen aynı gözüküyor. FIFA 17, 18, 19, 20, 21 bu üçü, bu 5'i pardon, ne 3'ü 5'i ya. 3'ü mü kalmış? 5 olmuş. 5 oyundur aynı gibi gözüküyor. Aslında benim için aynı gözükmesi tamam, bu bir problem ama benim için en büyük problem artık FIFA'nın tek kişilik deneyime odaklanmadığını iliklerime kadar hissediyorum. Yani bu adamlar oynayanı inek gibi sağmaya çalışıyor. Oyunun geliştiği falan yok. Her sene oyunun bir tane açığı çıkıyor. Nasıl açığı oluyor mesela? Atıyorum FIFA 17'de ceza sahasının belli bir kısmından geliyorsun. Plaseyi bir atıyorsun. Hep oradan plase atarsan gol oluyor. Yani benim bir futbol oyununda sevmediğim bir şeylerin tekrar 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 aynı şekilde yaşanması. Tekrar tekrar. Yani sana şu hissi vermiyor. Oynadığım her oyun farklı bir oyun. Şuradan vurursam gol olmaz, buradan vurursam gol olur. Ya bunların tamamı bir futbol oyununu bana göre kötüleştiren şeyler. Sen ne kadar bir oyunun bir döngü olduğunu, yani bir hani programlamada loop diye bir şey vardır ya, bazı şeyler kendini devamlı tekrar eder. Evet, illaki bu bir oyun, bazı şeyler kendini tekrar edecek ama bu yenilik hissini ve futboldaki o spontane hissini FIFA oyunlarının artık yani son çıkan oyunların hiçbiri vermiyor. En son hangi oyun verdi onu da hatırlamıyorum FIFA'dan. Çünkü illaki FIFA'da hep bu oluyordu. Geliyorsun, buradan gol olur diyor. Buradan gol olmaz diyor. Resmen oyun sana bunu diyor yani. Böyle biraz oynuyorsun, alışıyorsun. Mesela FIFA 20'de. FIFA 20'de gollerin yani %90'ı yakın köşeye vuruyorsun ya. Yürüyorsun yakın köşeye dümdüz aban gol. Yakın köşeye aban gol, aban gol. Ya bu ne ya? Yakın köşeye aynı yerden aynı şekilde vuruyorsun. Top hep aynı şekilde gidiyor. %99 ya. FIFA 18'e dönelim. Sürekli yerden şut getirdiler o senede. Vur yerden şut gol. Vur yerden şut gol. Vur yerden şut gol. Bir de oyunu sene içinde güncellemiyorlardı. Tamam, böyle belki sorunlar olabilir oyunun ama oyunu güncellemiyordu adamlar. Yani oynanış olarak güncellemiyorlar. Çok tırt güncellemeler geliyor. Bana göre bu oyunda bir açıktır. Yani sürekli aynı yerden vuruyorum. Aynı şey oluyor ve gol oluyor. %99, %90 olsun hadi. Bana göre bu bir açıktır. O yüzden bu seneki FIFA oyununa da sıfır heyecan duyuyorum ama yine de sıfır heyecan demeyeyim, %5 heyecanım falan var. Ama şunu söyleyeyim, artık umutlanmayı bıraktım yani. Umutlanmayı cidden bıraktım. Aha bu sene herhalde oyun çok iyi duruyor. Aha bu sene iyi duruyor derken kaç yaşıma geldim ya, yeter ya. Evet, FIFA'nın sitesine geliyoruz ve nextlevelea.com, yani yeni nesil bir oyun olacak diyor FIFA ama Frostbite oyun motoruyla karşımıza çıkacak FIFA 21. Yani Frostbite oyun motoru neydi? FIFA 17'den beri kullandıkları oyun motoru. Yeni bir motora geçmiyorlar bu sene. Ve oyunu hissedin diyor. Kontrol cihazı dokunsal bildirimleri. Bildiğiniz üzere yeni PlayStation ve Xbox cihazları kendi kontrolcülerinin size karşı verdiği geri bildirimlerin çok daha sizi oyunun içinde Tutacağından bahsediyorlar. Yani yağmur yağıyorsa yağmuru hissedeceksin. İşte FIFA'da her türlü sana yapılan müdahaleyi hissedeceksin. Topa vurduğunda, topa vurduğun sertliğe göre kol titreyecek ona. Ya bu şu an gene titriyor da hani çok daha gerçekçi olacak ve çok küçük dokunuşları da hissedebileceğimiz söyleniyor. İşte oyunu hissedim bu demek. Geçelim hızlıca sahaya. Bu arada şu da bana göre büyük bir fiyasko. Madden 2021 ile, yani bu Amerikan futbolu oyunuyla FIFA'nın trailerı aynı. İki oyunu bir trailer yapmışlar. Yani neden? Bunların ya FIFA küçük bir oyun değil ki. Neden ya? Çok hızlı yükleme süreleri diyor. Hızlıca sahaya. Daha hızlı yükleme süreleriyle maça her zamankinden daha çabuk çıkacaksınız. Tabii bunu hangi sisteme göre söylüyor onu bilmiyorum. Neye göre daha hızlı yükleme süreleri? PlayStation 5'e göre mi? Siz mi oyununuzu iyi optimize ettiniz? Bana göre bu eksik bir açıklama. Daha fazla ayrıntıyla üst düzeyi her yerde aydınlatın. Gecikmeli aydınlatma ve görselleştirme. Yeni gecikmeli aydınlatma sistemiyle birlikte özgün ve yeni ortamlar. O ne demek lan? Ultra gerçekçi futbol deneyimleri ve gerçeğe uygun oyuncular oluşturarak oyunu stadyumun her yerinde geliştiriyor. Grafikler biraz daha iyi olacak diyor. Işıklandırma daha iyi olacak diyor. Her sene denen şey bu zaten, geç. En iyileri diğerlerinden ayıracak detaylar. Yeniden tasarlanan oyuncu vücutları. Oyuncu vücutları FIFA'da biraz bilmiyorum robotik duruyor, yani hareketleri robotik duruyor. Vücutlar ne kadar yeni tasarlansa da Frostbite Engine'inde gene yapacaklar oyunu. Ben bu oyuncu animasyonlarının çok böyle akışkan ve gerçekçi gözükeceğine dair bir umudum yok. FIFA kontrol hissini gene veriyor ama bilmiyorum, robotik hissettiriyor yani, onu da söylemek gerek. Yeni nesil teknolojiyle oyuncu fizikleri daha çok derinlik kazanırken dinamik ışıklandırma vurguları, surat, saç, malzeme ve forma gibi oyuncu detaylarını daha daha gerçekçi diyor işte. Yani grafikler daha gerçekçi özetle. Kendinizi stadyumun sesine bırakın. Mekansal ses. Bunu Madden'da diyor. Madden'da sizi sürükleyici bir deneyimle saran mekansal ses. Bu bizi ilgilendirmiyor. Gerçekçilik yeniden tasarlandı. Vay anasına vay. Ulan gören de her sene aynı oyunu yapmıyorsunuz sanır ya. FIFA'daki geliştirilmiş animasyon teknolojisi ultra hassas ve gerçekçi oyuncu hareketi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. FIFA'nın oyuncu hareketleri gerçekten robotik. Bu dediğiniz doğruysa güzel olur. Duygu her şeydir. Topsuz oyuncu insanlaştırma. Ne? Topsuz oyuncu. Topsuz oyuncu mu? Oyuncu insanlaştırma. 89. dakikada tekmelikleri düzeltmekten sayı çizgisinde bağırarak pas istemeye kadar birçok ayrıntı sayesinde spor oyunlarında görülmüş en özgün karakterler, her detayı göreceğiz. Duyguları iste. Yani topsuz alanda oyuncuların hareketlerinden bahsediyor herhalde. Oğlum bunu kim Türkçeleştiriyor lan? Bunu kim Türkçeleştiriyor? Hani topsuz alanda işte oyuncu tekmeliklerini düzeltecek işte ya da yorgun gibi hareketler falan yapar muhtemelen. Böyle gerçek hayatta gördüğümüz topsuz alandaki oyuncuların hareketlerinin daha gerçekçileştirilmesi bu da. Hassas hava durumu diyor.
Bu hava durumu zaten her sene yine söylenen bir şey oldu artık. İşte daha iyi hissedeceksiniz işte falan ama FIFA'da PES'teki gibi yağmur yağdığı zaman oyunu etkilemiyor. Sadece görsel olarak etkiliyor. Öyle bir şeyi de FIFA'nın yapmaya kasacağına düşünmüyorum. Yani yağmur yağdı diye PES'teki gibi işte top bazen takılı kalıyor falan yani. Ya da oyuncu kayıyor. FIFA'da öyle bir şey yok. Sürükleyici maç günü. Yeni bağlamsal oyuncu, yedek kulübesi ve taraftar reaksiyonlarıyla son dakikada maçı kazandıran bir golün ya da galibiyeti garantileyen bir touchdown'un patlayıcı tutkusunu hissedin. Maç öncesindeki sinematikler eşi benzeri görülmemiş bir maç günü deneyimi. Bak bunu FIFA gerçekten iyi yapıyor ha. Televizyonda maçı nasıl izliyorsan hakikaten aynı şekilde sana sunumu veriyor. FIFA'nın yani en sevdiğim yanı bu. Atmosferi çok iyi sağladığını düşünüyorum FIFA'nın. Sadece sevmediğim şey şu var. Mesela Şampiyonlar Ligi maçındasın. İlk maçı atıyorum 3-0 yenmişsin, tamam mı? Ve ikinci maça gelmişsin. Karşındaki de büyük bir takım. Dakika 80 olmuş. Karşı takım gol atmış. Hayvan gibi seviniyorlar. Ulan neyine seviniyorsun? İlk maçı 3-0 kaybetmişsin. Hani adamın kafada hafıza yok gibi hissediyorum. Ya da mesela 90. dakikada gol atıyor. Topu alıp gitmiyor hemen şeye, santraya. Kendi sahasında 3-0 yeniliyor. Gidiyor bir gol atıyor. Acayip bir şekilde seviniyorlar. Ulan burada hafif bir gol sevinci olsun. Ya bunu yapmak çok kolay olmalı ya. Bunu yapmak zor olmamalı ya. 4K ekran görüntüleri diyor. Ekran görüntülerini görelim. Mbappe'yi görüyoruz. Terlemiş Mbappe'yi. Oyun çok farklı durmuyor açıkçası. Hani grafiksel olarak FIFA 20 gibi duruyor yani. Liverpool'un stadının önünü görüyoruz. Zaten başka da fotoğraf yok. Üst düzeyde oynayın demiş. Ön sipariş fiyatlarına bakalım. Bir de videomuzu bitirelim. FIFA 21'in ön sipariş fiyatları şu şekildeymiş. PS4 için standart sürüm 500 lira. Yok artık. Şampiyonlar Ligi sürümü 600 lira. The Champion. Ultimate sürüm 700 lira. Hey maşallah. Xbox One fiyatları da çok fark etmiyor. PC fiyatları biraz daha iyi. Standart sürüm 420 lira. Acaba şöyle bir şey yaparlar mı? FIFA 21'in PC sürümü PS5 sürümüyle aynı olur mu? İnşallah aynı olur. FIFA 14'te aynı olmamıştı. FIFA 14 bilgisayarda daha farklıydı. PlayStation 4'te çok iyi gözükürken PC'de daha kötüydü yani. Evet, FIFA 21 bu şekilde. Oyunun kapağında Mbappe olacak gibi gözüküyor. Sürekli Mbappe'yi göstermişler. Daha fazla başka detaylar da gelirse onun hakkında da video yapar konuşuruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.